Evet arkadaşlar merhabalar. Word, Excel, PowerPoint konularını daha önceki haftalarda bitirmiştik. İlk haftalarla ilgili bir tekrar notu yayınlamıştım. Şimdi o notta önemli yerleri vurgulamak istiyorum. Fakat şöyle de bir hatırlatmada bulunalım. Sınavımız ortak bir sınav olacağı için yine son haftalardaki UZEM'den, Uzaktan Eğitim Merkezi'nin sayfasından son haftada ben yine sınavlarla ilgili yerleri söyleyeceğim. Sınavda çıkabilecek konularla ilgili. Ortak sınav yapınca mecburi olarak bütün üniversitenin genelindeki düzene uymamız gerekiyor. Şu an kalan, yani detaylı olarak anlatmamız gereken son iki kısım ilk hafta için bu konular kaldı. Bu konuları da bitirdikten sonra inşallah dönemi bitirmiş olacağız. Bilişim teknolojileri konusuyla başlıyoruz ve diyoruz ki ilk haftalarda söylediğimiz konular, bundan 30 yıl önce bilgisayarlar sadece çeşitli hesaplamalar ve veri işleme, proses kontrolü gibi işlemler yapıyordu. Bugün tabii ki teknoloji artık akıllı sistemlere, yapay zekaya kadar uzanarak çevremizde, etrafımızda kablolu kablosuz ağlar, gömülü sistemler, akıllı enformasyon yazılımları kurulmuştur. Bugün arabalarda, evdeki kullandığınız beyaz eşyalarda, evlerinizde tamamıyla akıllı sistemlerle donatılmış bir bilişimden bahsedebiliriz. Bilişim bu kadar hızlı bir şekilde gelişmiş durumda. Bilgisayar nedir? Kullanıcılar tarafından hazırlanan verileri, yani bizim hazırladığımız verileri yine bizim tarafımızdan belirlenen komutlar dizisine uygun biçimde istenilen şekilde işleme yapabiliyor, depolayabiliyor, görselleştirebiliyor. Biz bilgisayarı bu şekilde tanımlayabiliriz. Çünkü bu bilgisayara veriyi veren de biziz. Bilginin girişini yapan da biziz. O bilginin girişiyle beraber onun üzerinde işlem yapan da yine insanlar, programcılar yani. Beraberinde bilgisayar bunu bize işte görselleştiriyor, gösteriyor, depoluyor gibi birçok şeyi var. Temelinde ilk haftalarda bahsettiğimiz şekilde her veri, müzik verisi, ses verisi, yazdığınız her bir harf, bastığınız her bir tuş, her bir tıklama hareketiniz aslında 0 ve 1'lerden oluşan bir elektriksel koddu. Ve bu kodlar değişmiyordu tabii ki. Ve sizin daima bilmeniz gereken şey nedir? Bilgisayarda tuttuğunuz her dosyanız, yaptığınız her hareketiniz, her işleminiz aslında özünde 0 ve 1'lerden oluşmaktadır. Bilgisayarı hızlıca ikiye ayırırsak donanım, yazılım şeklinde. Donanımı da temelde hangi parçalar oluşturuyordu? Anakart, işlemci, bellek, sabit disk, ekran kartı, sistem, monitör, klavye, fare.
Bunların hepsini tek tek hızlıca geçeceğiz zaten. Bir de bu temel kasanın içerisindeki birimlerin haricinde çevresel şekilde dışarıda bulunan sonradan takılan parçalarımız var. Yazıcı ve tarayıcı gibi parçalarımız. Buna biz donanım, hardware İngilizce'de. Yazılım diyoruz. Bir de bilgisayar ikiye ayrılınca diğer tarafı da yazılım oluyor. Orası da kod kısmı. Yani şu an bizim bilgisayarı kullanmamız için normal şartlarda hep şu cümleyi kullanmıştık. Donanım olarak bilgisayar bir hiçbir işe yaramayan elektronik bir parçadır. Ne zaman içerisine önce bir işletim sistemi kurulur ve arkasına da bize ait istediğimiz işimize yarayacak programları kurarsak o zaman bilgisayar anlamlı bir hale geliyordu. Yani donanım ve yazılım bir arada olmazsa bir anlamı yok. Yazılımda da her zaman için ilk başta ne kuruyorduk? İşletim sistemi. Bunlardan herhangi birini ki en çok kullanılan Windows ve bizim Türkiye'de üretilen yazılan, daha doğrusu yerli yazılımımız Pardus diyorduk. Onun haricinde de sonra bu işletim sistemini kurduktan sonra Word, Excel, PowerPoint isteyen istediği programları ekstradan kurabiliyordu. Bu gördüğümüz bir kasanın içerisinde bulunan, yatık bir şekilde bulunan anakart ve anakarta dışarıdan takılan harici parçalar, ekran kartı, ses kartı, işte işlemcisi ve RAM gibi parçaları dışarıdan takılabiliyor kasanın üzerine. Ve işlemcinin temel yapısından bahsedecek olursak, bilgisayarın temel olarak bütün biriminden bahsedersek giriş birimi, çıkış birimi, bellek ve ikincil hafıza dediğimiz kısımları var. Ve bunların hepsi nereye bağlı? Şu kesikli çizgilerle gösterilen merkezi yönetici, hatta biz buna derste ne diyorduk? Müdür diyorduk. Merkezi işlem birimi CPU, tek, yani kısaca ne diyeceğiz? İşlemci diye bunu tarif edeceğiz. İşlemci kendi içerisinde kontrol birimi ve aritmetik mantıksal işlem yapan birimi ALU olarak ikiye ayrılan bir temel olarak ikiye ayrılan bir alan diyebiliriz. Az önceki gördüğümüz şu parça, işlemci parçasının iç mimarisi bu şekilde bir yapıdadır. Anakart üzerine bütün her şeyin takılabildiği, işte hepsinin yuvaları var. RAM'lerin olsun, diğer harici kartların olsun. Şurası, şu gördüğünüz kısım kasanın arka tarafından görünen kısım. İşte buraya ses hoparlörleri, buraya USB'nizi, flash belleklerinizi, buraya işte ekranın monitörünü falan bağlıyorsunuz. İnternet kablonuzu keza. Bunların hepsi onboard, yani anakarta bağlı olan parçalardır. Sabit olarak bağlıdır. Onun haricinde harici sonradan bir parça takmak istiyorsanız şu yuvalara takılacaktır. Hard disk ve CD-ROM'lar şu yuvalara takılır genellikle. Kısaca böyle bir mantık olduğunu bilin. Şunlar da anakartın arka tarafından bakınca, yani kasanın arkasından bakınca gördüğünüz portlar, hepsinde anlamları var. Ki fare klavye için eskiden bunlar vardı. Şimdi artık fare ve klavyeler USB portlarına takılmaktadır.
İşlemci söylemiştik. Şu gördüğünüz i9 işlemcimizin, yeni nesil işlemcimizin ya da eski nesil olsun, hangisi olursa olsun genel yapısı budur. Daha da detayları var. Tabii ki bu konuda da en çok üretim yapan biri Intel firması. i3, i5, i7, i9 diye modelleri var. Ve bir de ona rakip olarak kullanılan AMD firmasının ürettiği Athlon işlemcileri var. İşlemcinin geçmişten bugüne yapısından hızlıca bahsedecek olursak ilk başta Hyperthreading diye bir teknoloji çıkmış. Bu teknoloji yokken sizin bilgisayarınızın müdürü, işlemcisi sadece bir iş yapıyordu. Yani sadece müzik dinleyebiliyordunuz. O anda oyun oynamak isterseniz o oyun işlemi sırada bekliyordu. Sonrasında Hyperthreading teknolojisiyle beraber işlemcideki alanın hepsini herkes verimli kullanmak adına ortaklaşa kullanılabilir hale geldi işlemcinin yapısı. Sonrasında işte çift çekirdek teknolojisi başladı. Üstte ayrı bir iş çalışıyor, aşağıda ayrı bir iş çalışıyordu. Aynı zamanda dediler ki hem çift çekirdek hem de her çekirdekte iki iş, yani ortaklaşa kullanılırsa ne olur? Yani hem hyperthreading, ortaklaşa kullanma işlemi, hem de çift çekirdek olursa ne olur diye daha da geliştirdiler bu işlemci ki şu an daha da yüksek seviyelere gelmiş durumda işlemcilerin yapısı. Sabit disk nedir? Bilgileri depoladığımız bellek alanımız, kalıcı bellek. Eskiden manyetik disklerimiz bu şekilde ki hala var. Yeni nesilde SSD dediğimiz içerisinde çiplerden oluşan manyetik dönen bir mekanizmanın olmadığı yeni nesil hard diskler çıktı. Çok hızlı çalışıyor, biraz pahalı. Bu şekilde yavaş yavaş teknoloji buraya doğru kaymaya başladı. Yani bu manyetik dönen sistemin dezavantajı ne? İşte yavaş işlem yapması. Bu daha hızlı elektriksel olarak çalıştığı için burada mekanik bir şey var. Dönen bir motor var. Bunda okuma yazma işlemi şu kafa tarafından gerçekleştiği için orada bir işlem gecikmesi yaşanabiliyor ama elektriksel olarak yaparsak bu işi, elektrikle yazma, elektrikle okuma yapılırsa işlem biraz daha hızlı oluyor. Buradaki teknoloji lazer teknolojisi. Ve tabii ki az önce bahsettiğimiz gibi SSD'ler artık piyasada kullanılan hard disk türleri ve içerisinde işte flash belleklerde bulunan çiplerden birden fazla bir araya getirip işte hard disk yapmışlar. Öyle söyleyelim. Avantaj ve dezavantajları var. Dediğimiz gibi fiyatları yüksek, kapasiteleri düşük şeye göre. Yani bugün 1 terabaytlık bir manyetik disk bulabilirsiniz ama 1 terabaytlık SSD'ye ulaşmak zordur ve pahalıdır.
Birçok avantaj ve dezavantajları var. RAM belleğimiz işlemci tarafından gerçekleştirilmesi beklenen talimatları, bu talimatlar tarafından gerek duyulan veriyi ve veri işleme sonuçlarını saklayan donanım birimidir. Yani her şey müdüre söylenmek zorunda değil. Bazı yapılacak olan işlemlerin ön bilgileri RAM'lerde anlık olarak tutulur ve bilgisayar kapatılınca, elektrik kesilince RAM içindeki çiplerdeki sakladığı bilgileri siler, temizler. Bit nedir? En küçük birim. Yani biz her sıfır veya her bir bire biz bit diyeceğiz. 8 tanesi bir araya gelince byte'ı oluşturuyor. Sonrasında da bitle bit arasında 8 kattır kat olarak. Sonrası 1024 kattır. Yani byte'ın 1024 katı kilobyte, onun 1024 katı megabyte diye bu şekilde gidiyor. Terabyte ve daha da devam eden petabyte'lar falan da var. Sizin bilmeniz gereken şu dönüşümler yeterlidir sizin için arkadaşlar. İki türlü bellek var. RAM bellekten az önce bahsettik. Bir de ROM bellek var. Yani sadece okunabilir. Bu fabrika tarafından içerisine bilgiler yazılır. Üzerinde çok fazla değişiklik yapılmaz. Yeni nesilde yapılabilenler de var ama ilk başta fabrika tarafından belirlenen ve içerisine yazılan ROM bellek. RAM belleğin içerisine yazma ve silme işlemi yapıyoruz. Yani nasıl? Bilgisayarı açtık, kullanmaya başladık, RAM'e yazıyoruz. RAM kayıt alıyor. Kapatıyoruz, siliniyor. Yani ROM öyle bir şey değil. ROM bilgisayarın donanımını test eder. Tek kelimeyle bunu bilmeniz lazım. Bilgisayarı ilk bastığınızda tuşuna açılan siyah ekranda donanım testi yapılır. Bütün parçalar çalışıyor mu gibisinden bu işlemi yapan birimimiz bilgisayarda ROM belleğimizdir arkadaşlar. Evet, RAM, ROM boyutları, RAM'in boyutları bu şekilde. Yeni nesilde daha da fazlaları var. 8 GB, 16 GB halinde en yüksek çapta RAM'ler satılabiliyor. Bilgisayarda eğer yuvası varsa, imkanı varsa laptop da olabilir, masaüstü de olabilir. İki tane de takılabiliyor aynı anda RAM'lerden. Flash belleklerinizin gördüğünüz, kullandığınız flash belleklerinizin iç yapısı bu şekildedir arkadaşlar. Bir tane saklamaya yarayan bir çipimiz, entegremiz var. Ona zaten ismi oradan geliyor. Niye flash bellek denilmiş? Şu çipin ismi flash çünkü. Teknolojik olarak. Ekran kartı ekranda yani işlemciden aldığı bilgileri işleyerek metin tabanlı monitörlere aktarmaya yarayan kart. Bahsedildiği gibi ekranda ilgilenen bir kart. Burada mavi VGA girişi yok. Şunlar DVI girişi ama genelde de anakartın arkasında mavi, bunun biraz daha küçüğü olan bir giriş olur. Monitör oraya bağlanır.
Ekran kartlarında. Ses kartı bildiğiniz üzere ses çıkışı, ses girişi, in, out şeklinde inlere mikrofon takılır, out'lara hoparlör takılır. Genel olarak bilmeniz gereken bu. Dışarıdan giriş yapılan, yani giriş birimi niye diyoruz? Çünkü veri girişi yapacağız. Klavyeyle veri girişi yapıyoruz. Çünkü tuşladığımız her harf aslında klavyenin kablosundan içeriye giriş yapıyor ve işlemcide, diğer parçalarda her yere o bilgi gönderiliyor. Yani klavyeyle biz giriş yapıyoruz bilgisayara. Fare ile tıklama yaparak komut veriyoruz bilgisayara. Yani dışarıdan komut girişi yaptırıyoruz aslında. Sola tıklandı, sağa tıklandı gibisinden. Mikrofondan ses verisini girdiriyoruz. Kameradan görüntü verisi giriş yapılıyor. Optik okuyucudan formlarınız giriş yapılıyor. Barkod okuyucudan çubuklar okunuyor. Tarayıcıdan bütün alan taranıyor, resim ya da işte belge. Çıkış birimlerimizde disket sürücü çok eski nesil, artık yok şu gördüğünüz cihazlar, disketler. CD sürücü, DVD sürücü, yeni nesilde daha çok kullanılan daha büyük kapasiteli Blu-ray'ler var. Ve ekran monitör de bir aslında çıkış birimidir. Niye? Çünkü görüntüyü çıkarıyor bize aslında. İçeride işlenen, işlemcide, RAM'de, diğer parçalarda işlenen görüntüyü bize aktardığı için çıkış birimi olarak görünüyor. Yazıcılarda yine yazıcı çıktı aldığımız için ona da çıkış birimi diyebiliriz. CD'nin açılımı kompakt disktir. Artık CD demeyelim, genel ağzımıza yapışmıştır bu. Her şeye CD diyoruz. Eskiden olan, daha çok eskiden kullanılan ve 700 MB boyutlarında olan CD'ler vardı. Şimdi artık en az DVD kullanılıyor ki ya da kullanılmıyor artık flash bellekler olduğu için. CD'lerin yanındaki şu işaretlerin bir anlamı var. R bir kere yazılabilir. RV tekrar yazılabilir. Bakın CD'ler bile eğer programı kullanmayı bilirseniz üzerindekini arkasını açık bırakıp tekrar tekrar yazabilirsiniz CD'lerin üzerine. DVD de yine aynı şekilde en küçük olarak 4.7 GB boyutlarına sahip CD'den sonra çıkmıştır. Dijital video disktir açılımı ve bunun da yine eksi R artı R, eksi RV artı RV gibi türevleri vardır. Ona göre alım yaparken onları bilerek alın. Blu-ray'ler 25 GB'a kadar çok büyük alanlar. Tek seferde 25 GB'lık veri alabiliyor Blu-ray'ler. Ve yine onun da üzerinde BD-ROM, R, RV. Mesela BD-ROM'un tanımında ne diyor? Dağıtımlar için sadece okunabilir biçim. Yani o BD-ROM'un içerisine özel cihazlarla yazılan bir film, bir oyun çoğaltılamıyor. Sadece O DVD'yi alıp içerisindekini çalıştırıp okuyabiliyorsunuz ya da okutabiliyorsunuz bilgisayara. Bunu kopyalayayım diyemezsiniz. BD-ROM'larda var olan bir şeyi. Eksi R, eksi R V tarzında da türleri vardı. Ekran monitör eskiden dediğimiz tüplü televizyon derlerdi ya. Tüplü dediğimiz şey aslında bu işte. Katot ray tüp, CRT dediğimiz monitörler vardı. Bu tabi TV ile aynı mantıkta çalışan yöntemler. Sonrasında LCD'ler, açılımı likit kristal display, içinde likit sıvı kristaller bulunan monitörler diyebiliriz. Son olarak da LED monitörlerle artık son aşamaya daha iyi görüntü veren cihazlar oluşturulmaya başlandı. Yazıcıları nasıl tercih edeceğiz alırken nokta vuruşlu, muruşlu, mürekkep püskürtmeli ve lazer olarak bunların tabii ki toner kartuş dolumlarına da dikkat edeceğiz. İşimize göre de hangisi uygun olursa onu almamız mantıklı. 3 çeşit piyasada bildiğimiz gibi bu yazıcı türleri var. Ona göre seçimimizi yapmamız lazım. Masaüstü bilgisayarlar, mobil bilgisayarlar ve mobil aygıtlar, PDA, oyun konsolları, sunucular, ana bilgisayarlar, süper bilgisayarlar, tümleşik bilgisayarlar. Biz bunların hepsine bilgisayar diyeceğiz. Yani bu cepte taşınan, daha çok işte kargocularda falan okuma için kullanılan, marketlerde falan kullanılan taşınabilir aygıtların içerisinde işletim sistemleri yüklüdür. Onlara da biz bilgisayar diyoruz. PlayStation, Xbox gibi oyun konsolları bir bilgisayardır. Merkezi yönetim için sağlanan çok devasa bilgisayarlar var. Sunucular, ana bilgisayarlar, süper bilgisayarlar. Bunlar da bilgisayar kategorisine giriyor. Yeni nesilde kasası olmayan, kasası kendi içinde gömülü olan, yani laptoplardan biraz daha büyük olan bilgisayarlara da all-in-one, tümleşik bilgisayar diyeceğiz. Cep telefonları nasıl çalışıyor günümüzde? Bir telefon arama yapmaya çalıştığı anda o numara ile ilgili o telefona en yakın baz istasyonuna sinyal gider. O baz istasyonu diğer arama yapılan kişinin olduğu baz istasyonuna ait yolu bulur. O baz istasyonuna ulaşır ve oradan gelen sinyal aranan kişinin telefonuna ulaşmış olur ve arada bir hat kurulur. O hattın üzerinden konuşma gerçekleştirilir. Baz istasyonları bu amaçla var olan cihazlardır dememiz yeterlidir arkadaşlar. Donanım kısmı bitmiştir. Yazılım kısmına biraz geçiş yapalım.
0 ve 1'lerden oluşan bu ilk başta donanımda bahsettiğimiz verileri işlenebilir hale getirmek için belli programlama dilleriyle yazılan kodlara biz yazılım diyeceğiz. Yani bir bilgisayar programcısı tarafından bir kod yazılarak, herhangi bir dilde kod yazılarak bize programlar yapılıyor. Müzik dinleme programı, Word gibi yazı yazma programı, PowerPoint gibi sunum yapma programı. Bunların hepsi kodlarla yazıldığı için yazılım diyeceğiz. Bu kodları anlamlı ve düzenli hale getirerek oluşturulan kullanıcının kullanabildiği yapılara ise program deniliyor. Son hali bize gönderilen kullanabildiğimiz şekline de program diyoruz. Yazılımın en zor, en büyük olanlarından birisi işletim sistemleridir. O da bir yazılımdır ve ilk korunması gereken bilgisayara ve en büyük çapta olan işletim sistemi yazılımlardan birisidir. Yani örneğin bir program, bir müzik programı, bir Word programı sallıyorum bir haftada yazılıyorsa işletim sistemi bir yılda yazılıyor. Öyle diyebiliriz. İşletim sisteminin görevi neydi? Bilgisayar donanımının doğrudan denetimi, yönetiminden ve temel sistem işlemlerinden, uygulama programlarının çalışmasından sorumlu olan sistem yazılımıdır. Ne diyor? Donanımın denetimi, yani parçaların denetimi. Anakart, işlemci, RAM, hard disk, bunların denetimi ve yönetimi. Bunlardan sorumlu. Bir de bilgisayara kurduğumuz uygulama programlarının çalışmasından sorumlu işletim sistemi. Bunları bilmemiz gerekiyor. Şu an piyasada var olan işletim sistemlerinin çoğunun ismi burada. Tabii en yaygın kullanılan şu an bizde Windows. Bir de kamu kurumlarımızda kullandığımız kendi yerli işletim sistemimiz Pardus. Pardus sıfır tam olarak bize ait değil, Linux tabanlıdır. Linux açık kaynak kodlu olduğu için şurada gördüğünüz birçok işte FreeBSD, Solaris gibi, Ubuntu gibi işletim sistemleri hep Linux'ten türetilmiştir. Ondan dolayı onlara tam özgün bir şey diyemeyiz. Burada en özgünü Windows, Mac ve Linux. Bu üçü kendine hastır bu anlamda. Unix de tabii ki ilk işletim sistemlerinden. Burada bizim için önemli olan ne dedik? TÜBİTAK tarafından oluşturulan Pardus açık kaynak kodlu Linux tarafından oluşturulmuştur. Burada da her bir işletim sisteminin ekran görüntüsü var. Biz mesela Windows'u kullanıyoruz. Yani Pardus'u kullanırsak ne olur? Hiç bir şey olmaz. Hayatınızda çok bir değişiklik olmaz. Şöyle şu anlamda değişiklik olmaz. Yani insanlar korkuyor aslında başka işletim sistemini kurunca ne olur diye. Çok da farklı bir durum yok. Yani her şeyinizi Windows'ta yapabildiğiniz her işinizi Pardus'ta da yapabilirsiniz. Biraz macOS'ta farklılık vardır. Yapısal olarak farklılık vardır. Tamamıyla ayrı bir çalışma sistemleri vardır macOS'ların. Yani Apple bilgisayarlarda bulunan işletim sistemi. Çünkü Apple kendine ait bilgisayarı ve kendine ait işletim sistemini kendisi yapıyor. Mobil var bir de. Tabii ki mobil aygıtlar da bir bilgisayar dedik az önce bilgisayar kategorileri kısmında. Mobil işletim sistemleri de iOS, Android ve Windows Mobile vardı. Çok devam etmedi ama yine yeni bir şeyler düşünülüyor diye biliyoruz. En yaygın olan kullanılan iOS ve Android olan işletim sistemleridir. Tabii ki dünyanın tamamında kullanılan en çok Android'tir de yine büyük bir kesim tarafından da iOS'ta tercih ediliyor Apple bilgi telefon kullananlar için. Windows işletim sistemi işte 1985 yılında piyasaya sürülmüştür. Microsoft'un aslında ilk işletim sistemi MS-DOS'tur. Yani şöyle açarsak başlat R CMD yazdığımız zaman ilk başta işletim sistemi bu şekildeydi. Yıllar öncesinde bilgisayarlar ya mavi beyaz ya da siyah beyaz böyle ekranlarda işlemler yapılıyordu ve hep kod yazılıyordu. Öyle mouse'la tıklama gibi bir imkan yoktu. Görsel bir işletim sistemi yoktu. Her işimiz bu şekilde komutlar yazarak yapılıyordu. Sonrasında tabii ki görsel işletim sistemleri çıkınca yıllar öncesinde NT, XP gibi işletim sistemleri çıkınca artık mouse'la tıklanabilen işlemlerimizi daha kolay yapabileceğimiz görsel işletim sistemlerine kavuştuk. Microsoft'un geçmişten bugüne halini kısaca sıralıyor burada. En son Windows 10 çıktı. Ve tabii ki yıllar öncesinde bakın işte 1.0, 2.0 versiyon, 3.1 versiyon, sonra NT 4.0 versiyonu. Ki ben az önce NT ve XP dedim. En popülerlerinden bahsettim. Yıllar öncesinin popüler şeylerinden. Tabi aralarda 95, 98, 2000, Millennium versiyonları da var. İlk olan da 1.0'dır Microsoft'un. Burada masaüstünün kısa yolları, buna biz arama çubuğu diyoruz Windows 10'da. Buna eski sistemde başlat menüsü, şu an aşağıda çalışan ya da çalışmaya hazır durumda simgeleri bulunan programlar ve şurası da bildirim alanı olarak tanımlıyoruz. Arama yaparken başlat menüsünü açınca karşımıza çıkan alanda soldaki simgeler aşağıdan yukarı sırasıyla söylersek şurası açma, kapama, uykuya alma işlemleri, şurası sistem ayarları ve eskiden Windows 10'dan önce denetim masası denirdi. Şimdi tamamıyla o yerini böyle Windows ayarlar tarzında bir pencereye aldı. Denetim masasını da hepten kaldırabilirler. Denetim masası şuraya yazınca da ulaşabiliriz.
Böyle bir ekrandı. Bu da bilgisayarınızı nasıl kullandığınızla alakalı bütün ayarları yapabilirsiniz. İşte engelliler için ayarlar var. Buradaki ilerleyen konularda geleceğiz denetim masasına. Bilgisayarınızın görsel ayarları, kurduğunuz programlar, her şeyle ilgili ayarlamalarınızı denetim masası ya da yeni Windows 10'da Windows ayarları kısmından yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Belgeler, burada resimler klasörü, burası belgeler klasörüne götürür sizi. Bu da bilgisayardaki kullanıcınızın olduğu sayfaya, klasöre götürür sizi. Evet, ayarlar kısmından devam edeceğiz detaylı bir şekilde. Bir sonraki dersimizde kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.